23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101. yıl dönümünde çocuklarımızın ve Türk ulusunun bayramını kutluyor. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ilk meclisin kurucu üyelerini ve egemenliğimiz uğruna canlarını feda eden bütün şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte de yaşar hep verirsek el ele.
Her tarafta var bütün, çünkü en şerefli, en mutlu gün bugün 23 Nisan, hep neşeyle dolu insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle dolu insan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evleri yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklarda güzel. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. 23 Nisan kutlu olsun.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Kutlu olsun Egemenlik Bayramımız.
Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elinde bayraklar, dilinde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elinde bayraklar, dilinde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız.
Buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda. Hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun. Öyle sakin durduğumuza bakma, habersizce kopan fırtınalara benzeriz. Ne olur bu kalpleri yabana atma, peşinden çölleri denizleri geçeriz. Yar etmez ellere sahaları dar ederiz. Unutmadık kurduğumuz o düşleri, Göz göze etmişiz bütün yeminleri. Kaç mevsim bugünü bekledik, zaferlerini gözledik. Aman aman aman. Ah, bu kadar yetmez ah Türkiye'm ilerle. Ay yıldızım at golünü coştur yine. Ay yıldızım at golünü coştur yine. Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz. Bir oluruz yolunda, hadi bas tüm gönüller coşsun. O kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Tüm dünya çocuklarının ve arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Hoşça kalın.